Duysun arkadaşlar. Abi baksana. Şeyden girdi.
Ya bu buradan ya.
Abi bak bak beni dinle.
Lan oradan gidelim. Oğlum bu nereye gidiyor Sefa?
Sizi Turgut Özal'a götürmemi istemiyorsanız abi arabamın parasını ödeyin. Betonu çıkaracaksınız. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz, tamam mı? Şimdi kafesin kapısını açacağım. Bu arabayı 10 dakika içinde temizleyeceksin. Balyoz, kazma, kürek, hilti her şey var. Kimseyi bırakmıyorsun oğlum. Bunlar düşman, tamam mı?
Sefa fazla büyütüyor. Vallahi bak fazla büyütüyor.
Bak.
Ya zaten
Fazla büyütmüyor.
Boku çıktı ama bu işin ya kardeş.
arabanın içine bizi ta buraya getirdi ya. Ayıp ya.
Boku mu çıktı? Lan bokunu çıkaran sizsiniz.
Boku çıktı tabi.
Şunu şu hale bak lan.
Tamam oğlum. Tamam temizle.
Tamam kardeş temizleriz.
Lan benim yerimde başkası olsa kapıyı açar, kafesin içine köpeğe koyar lan. Bak kafesi açtığım zaman kaçmaya çalışan olursa köpeğe bırakıyorum kanki, tamam mı?
Tamam. Gel. Gel. Gel gel gel.
Hadi.
Ben inmem ya.
Hadi. Şimdi 10 dakika içinde zaten o arabanın betonunu sökemezseniz köpeğe bırakacağız.
Çevir abi, köpek bakıyor ama.
Üstünüze bırakacağız. Abi bak 10 dakikanız var.
Tamam.
Betonu söktünüz söktünüz. Yoksa bak ben köpeğe salacağım, sizi paramparça edecek. Sökebiliyorsanız sökün. Hadi.
Bak hele Sefa, bu 10 dakikada çıkacak bir şey mi?
Niye yaptınız abi o zaman yaparken?
Öderiz ya, bir şeyler yaparız ya, yapma şunu ya.
Zaten ödeyeceksiniz. Hem bu arabanın parasını ödeyeceksiniz hem de bu arabanın içindeki betonu çıkarıp bana teslim edeceksiniz.
Kardeş şunu çek ya.
Bak bu kaçmaya çalışıyor.
Emre.
O tarafa giden olursa anında sal kanka köpeği, tamam mı?
Bir şey yapalım ya.
Ya mantıklı bir şey yapma tamam da kardeş bu çıkmıyor ki ne?
Yok.
Abi çıkaracaksınız betonu.
Ha çıkartıyoruz ha, böyle olur mu Sefa, Allah'ını seversen ya.
Ne istiyorsun kardeş bizden? Sen bizden ne istiyorsun ya?
Paramı vereceksiniz siz benim.
Parayı versek bile tamam bu araba olmaz da.
Yapacağız. Tamam ya.
Bak görüyorsun değil mi dışarıdaki mikseri?
Beton mu nasıl çıksın?
Bağırma lan bana. Hem arabamı bu hale getiriyorsun hem bana mı bağırıyorsun? Şimdi bak bilgisayarı çalıştırırım gider ha. Gördüğünüz gibi Emre'ye de videosunu atmıştım. 3 dakika içinde betonu çıkaramazlarsa bu araba da betonlanacak komple dıştan. Kaçışınız yok, o kapı kapalı, ora kapalı, bura kapalı. Söküyorsunuz mu kardeş betonu?
Ya
Kardeş bu betonu ben bizden nasıl sökek, senden gezmiyor seken.
Niye döktünüz o zaman kardeş?
Ya şaka yapar dedik, boku çıktı yani.
Ya ne bileyim. Şaka yapak dedik kardeş.
Şaka yapar dedik, boku çıksa kardeş
Kalkaya
Şimdi hepiniz vereceksiniz bunun parasını.
aman.
Tamam verek kardeş.
Tamam üstümüze kaç para düşüyor?
Adam başı 120 bin lira para düşüyor.
Hey.
120. 120 veremek şöyle 120 ver.
Ya bir
Dökerken iyi.
Oğlum insan insan insana bunu yapar mı? Bu araba bu hale getirir mi? Siz manyak mısınız ya? Bunu yapmışsınız, şimdi de karşıma geçmişsiniz. Hiçbir şey olmamış gibi konuşuyorsunuz ya.
bu fikir Bilocan'ın fikriydi.
He, kendi dedi kardeş.
Beton dökek diye.
Oğlum siz anormal misiniz? Beraber biz bu işe girmedik mi?
Oğlum girdik.
Girdik de kardeş, beton
Ama
Tamam da bir
işini
girdik de.
parça söktü.
sen getirdin.
Ama çıkmıyor işte.
Betonu sen çıkardın.
Şimdi siz bu betonu çıkaramıyorsunuz mu?
Ya çıkar mı Sefa?
Nasıl çıkarım?
Bak.
O zaman bana bir üst modelini alacaksınız arabanın kardeş, ceza.
Ne?
Benim arabamın daha pahalısını bana alacaksınız.
Nasıl? Nasıl yani biz?
Passat'tan baş...
Yani ben kendim binerim. Niye bu arabayı parçalayayım ki, gözünü seveyim.
Arkadaşlar gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım bir pusu oldu. Arabama bir şey olmadığı halde o kadar çok korktum, o kadar çok üzüldüm ki psikolojim tamamen yerle bir. Arabama kavuştuğum için çok sevinçliyim. Bu olayda bana destek olan, mesajlar atan, yorumlar yapan sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arabam burada. Rahat olun. Oynanan büyük bir oyunmuş ve oyun bozuldu. Hepinizi seviyorum. Sevgiler.